Engelli Eğitim Sağlık Spor Kültür Vakfı'nda Engelsiz Gülümse Projesi'nde bugün Türk Dil Desteği Günü Mustafa Kemal Atatürk'ün Gençliğe Hitabı ve onun anlamlı sözlerinden birkaçını söyleyeceğim.
Evet, bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe hitabesini söyleyeceğim ben. Biraz uzun sürecek. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalinin, Türk Cumhuriyeti'nin ilelebet müdafaa ve muhafaza etmektir. Mecburiyetinin ve istiklalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalinde dahi seni bu hazinenden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedbahtların olacaktır. Bugün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşüneceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait ve nahiyette terahül edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada ensali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilir. Cebren ve hile ile aziz vatanının bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elin ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hiyanet içinde bulunabilir. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini, müstevlilerini siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet Millet farkı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istiklalinin evladı, işte bu şahsi menfaatlerini, müstevlilerini siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet farkı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istiklalinin evladı, işte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe olan hitabesi.
Çok güzeldi. Teşekkür ederim.
Və Mustafa Kemal Atatürk bunda demək, bu sözləri ilə gəncliyə səslənir də, yəni bu sözlə. Və Türkiyədə bütün uşaqlar, böyükdən kiçiyə hər kəs bunu əzbər bilirlər. Məcburiyyət bilməlidirlər.
Məcburiyyət demək sevgidir.
Sevgi deyək. Yəni bilirlər deyək.
Yəni.
Məcburiyyət deyil.
Keçək aynen.
Çəkirsən? Adını demirik.
Ne? Aynen ben.
Aha.
Olmadı.
Milli mücadilələrdə şəxsi hirs deyil, milli ideal, milli onur səbəb olmuşdur.
Güzel.
Tam baxımsızlıq ancaq ekonomik baxımsızlıqla mümkündür.
Tərcümə.
Sizlərə Atatürk'ün bir sözünü deyəcəm. Tarix bir milletin kanını, varlığını hiçbir zaman inkar edemez.